Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Kaşık Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate oynayacağız. O zaman başlayalım.
Rota oluşturuldu. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle. Kamerayı içeriye aldık. Tamam. Arkadaşlar şu anda benim kullandığım bu tır modeli. Bayağı yani ben bayağı eskiden yani böyle şeyimdi. Arabalarım yani böyle tırlarım yoktu aslında yani. Oyunun bedava verdiği tırlar vardı bende. Bayağı çalıştım çalıştım. Bir tane Tofaş satın aldım o Truck Simulator Ultimate'te. Gittim kendime çalışa çalışa bu tırları aldım. İşçileri işe gönderdim falan. O taktik benim bayağı işime yaradı. Bak. Bak o kadar geniş alıyorum. Geçemiyor. Tamamdır. Biri bana çarpmış, bana korna çalıyor. Arkadan çarptı. Çünkü ben kimseye çarpmadım. Kimse yoktu orada. Bayağı uzun bir dosya taşıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi arkadan göremiyoruz bile. Şu anda benim kullandığım bu tır modeli Actros. Actros e, iki bin altı model. Kendime Axor'u alacağım. Axor herhalde altı, altı çar, altı çarpı dört herhalde. Bilmiyorum. altı tekerlekli diye biliyorum ama Axor'u. Hatırlamıyorum işte Axor'u arkadaşlar. Axor'u alacağım ben. Şu anda V I P seviyem yetmiyor. on dokuz V I P seviyesi lazım. Benim o seviyem on iki. Şimdi alacağız Axor'u da. Paramı biriktireyim. Şimdi yüz bin dolarım var hala. yüz bin yüz dokuz K falan var bende. Paramı biriktireceğim. Axor'u alacağım. Belki paramı biriktiririm böyle biraz. V I P seviyemi yükseltirim. Bakarım bir ne kadar olduğuna. Bir de paramı, bir, paramı da bayağı arttırırım. Param, bu tırımı da satarım. Satın alırım. Ama V I P seviyem düşük olduğu için şu anda bakamıyorum. Yani bu yüzden de şey yapmayı düşünüyorum yani. İlk V I P seviyemi yükselteceğim. O zamana kadar para da biriktireceğim. beş yüz K da olsa alacağım yani. Ne kadar olsa alacağım. Yani paramı da biriktireceğim o zamana kadar V I P seviyemi on dokuz yapana kadar daha iyi bizim için. Yani satmayı da düşünüyorum, satmamayı da düşünüyorum. Yani şirketimizde hani hep böyle hep işçileri gönderip getiriyorum ya. İşte o yüzden satmamayı da düşünüyorum ama benim için de satmayı da düşünüyorum. Axor'u daha hızlı alırım diye. Yani ucuza satsak aslında bu bize kar vermez. Pahalıya satsak, aynı fiyatına satsak giderler sıfırını alırlar. Niye benden ikinci elini alsınlar? Bu yüzden bayağı zor. İkinci el pazarında satmayacağım hatta direkt bunu. Yani haberiniz olsun diyeyim.
Tamam, şuradan devam ediyoruz. Hiç kaza yapmadık şu ana kadar. Sürttük. Şu ağzımı açmayayım bir de. Hiç kaza yapmadık dediğim gibi sürttüm ya. Hay böyle ne güzel ya. Bu arada yani niye ben böyle videoları durdurmuyorum ama hani böyle videoları yaparken on on beş kere videoları tekrardan çekiyorum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere sesim gelmiyor. Bir kere de şey oluyor. Kaydı açmayı unutmuşum. Yani baya böyle şeyler oluyor. Bir kere de mesela böyle aralarda böyle oyun baya kasıyor falan, hatalar çıkıyor. Orada küfür edebiliyorum falan yani. Bu yüzden de baya uzun sürüyor. Ben böyle uzun videolara atmam böyle bir iki gün falan sürüyor. Belki de beş altı gün sürüyordur, bilmiyorum. Ee, bir de ondan sonra da arkadaşlar sizden tek bir isteğim var. Sadece arkadaşlar benim tek istediğim sizden benim kanalıma abone olun. Benim, benim tek istediğim şu anda benim kanalıma abone olmanız. Bir tane kanalım vardı. Bana maşallah bayağı takipçilerim de vardı. elli kişi abone olmuştu. elli abone falandım. yüz abone falandım. Ama maalesef şey oldu arkadaşlar. O kanal bir nedenle kapandı. Bilmiyorum ne neden, neden bir neden. Yani nasıl bir neden bilmiyordum. Ve kapandı maalesef. Ben de böyle yeni bu kanalı açtım. Bu kanalda inşallah izlenir yani. Devam ediyorum şurada. Devam edelim. Ee, başka yani duyuracağım bir şey yok zaten. Böyle devam ediyoruz yolda. Bir kilometre kalmış. Videoyu da bitiririz böyle. beş dakika kısa güzel bir video olsun diyorum. Böyle bayağı sıkıcı bir video olmasın diyorum. Belki böyle daha çok abonemiz olur diyorum.
Sağdan çıkın.
Şurada sağdan gideceğiz. Dur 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 dur. Çarpma çarpma çarpma. Hayır hayır. Tamam. Bismillah. Kontrolünü kaybetmek çok çok kolay bu tırın yani. Bayağı güçlü gibi çünkü. Gaza bastığım gibi böyle sekiz sekiz atlıyor böyle. Gazı bir anda köklüyor böyle bastığım gibi. Bu yüzden de bayağı böyle kontrolünü kaybetmek bayağı kolay.
Bu arada her kaza yaptığımızda gerçekçi gibi kendimi böyle sarsıl sarsılacağım falan böyle. Mesela kaza yaptığımızda kendi karakterimi böyle uçuracağım böyle. Kendi karakterim değil, kendimi böyle uçmuş gibi yapacağım falan işte. Almayalım bu şunu ya, bizi rahatsız ediyor. Hoppa. Kontrolü kaptık. Genişimizi de aldık. Geniş geniş almamız şart. Ya nereye dönüyorsun kanka ya? Tüm işi bozuyor işte bu oyunların donması. Truck Simulator'dan bu yüzden bazenleri nefret ediyorum böyle. Ve bak size demiştim, böyle küfürler çıkabiliyor arada videolarda. Bu yüzden yirmi kere falan deniyorum yani. Gördüğünüz gibi bu yüzden küfürler çıkıyor bazenleri yani. Anlıyorsunuz. Baya kanal açtım. Bu kanal gibi mesela. Baya kanal açtım. Hiçbiri tutmamıştı. O kanalım tek böyle elli aboneye falan geçmişti böyle. Baya canlı yayın falan açıyordum. Ama maalesef. Oh. Vivego A I. Nasıl bir şey lan bu? Neyse arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.